Herkese merhaba buralar. Bugün sizle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Roblox videolarını izliyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Yanımda kuzenlerim var. Leyla var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba diyor arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bu bu videoya yani iyi like gelsin. Eğer yani şey iyi abone gelsin arkadaşlar. Eğer gelirse arkadaşlar daha da çok böyle video çekeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eğer ki daha çok gelirse Ahmet Yunus benimle beraber de çekebilir.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Roblox falan.
Arkadaşlar şimdilik o zaman sizi rahatsız etmeden hemen geçelim arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım. <laughs> Mıdır aldı arkadaşlar adam. Kaç aboneymiş arkadaşlar bu adam? Bakalım. üç yüz otuz beş.
üç yüz elli beş.
İşte pardon. üç yüz otuz beş yok yok bak otuz beş.
Hı, pardon.
otuz beş bin abone ve beğeni kırk yedi bin.
Evet.
Çok güzel bu adam. Arkadaşlar işte böyle e, gelirse yani like, abone falan. Size daha da çok böyle video göndereceğim arkadaşlar. No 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 no. Kukuli kukuli. <laughs> Bakın arkadaşlar. Tınk tınk.
Yeter.
<laughs> Tamam. kırk kırk saniye arkadaşlar. Evet abi. Evet abi. <laughs> Arkadaşlar çok komik ya.